Akbük'ten herkese merhabalar. Ben Akbük Emlakçısından Merve Demir. Bugün sizlere arkamda gördüğünüz buradaki ikiz dubleks bir yer tanıtacağım. Yalnız şöyle söylemek istiyorum ilk olarak. Konumu çok önemli. Şu anda Akbük'ün tam merkezindeyiz. Bu yoldan düz devam ediyorsunuz. Bodrum Havalimanı'na giden ana yola bağlanıyorsunuz. Yine arka taraftan düz devam ediyorsunuz. Burası bir çatal gibi düşünün. Yine aynı yola bağlanıyorsunuz. Yani burası gerçekten çok işlek bir yol. Şu anda inanılmaz bir rüzgar var. Kusura bakmayın bu arada, birkaç gündür Ege fırtınası gereğince böyle bir rüzgarlı bir havadayız ama burası gerçekten fiyatı uygun, aynı zamanda çok talep edilen bölgede olduğumuz için burayı bu şartlarda bile tanıtmak istedik. Aciliyeti bu yüzden. Şöyle ben yavaş yavaş bu kısma doğru ilerleyeyim, öyle tanıtayım. Şimdi biz genelde tam müstakil ve ikiz müstakil tanıtımları yaptık ama bahçe kullanımları genel itibariyle siteye aitti. Buranın bahçe kullanımı size ait. Bakın ayrılmış. Herkesin kendi müstakil kapısı mevcut. Kendi müstakil kapılarından giriş çıkış yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda arabanızı buraya bıraktınız. Bakın zaten ikiz dubleks olduğu için hani buraya herhangi bir insanın araba bırakma şansı yok. Burası sizin alanınız yani baktığınız zaman itibariyle. Şimdi şöyle ben içeriye doğru giriyorum. Benim bahçe kullanım payım 250 metrekare civarında bir bahçe alanım var. Onun üzerine bu dubleks konumlandırılmış. Şimdi masraflı bir yer. Nasıl masraflı? İçeride baktığınız zaman dizayn olarak evet masraf görebilirsiniz ama hani temizlik açısından kırık dökük bir durum söz konusu değil. Sadece dış kısmına bakarsanız verandanın tamiratı gerekli veya dış kısmında ekstra yapılacak olan şeyler evet gerekli. Veya işte şöyle bir bakarsanız, eğer şuradan içeriden de baktım ama şuradan gösterebilirsiniz. Bakın pimapenlerin bile herhangi bir sıkıntısı yok. Belki dışa açılan o pervazların bir değişimi veya bakımı söz konusu olabilir. Evet, içeride bak dediğim gibi ya yeni yapıldı ama şimdi insanların kendi göz zevki vardır ya. Ben yeni yapıldı, tamirat işte yenilendi vesaire derim ama siz ya bu şekilde olmaz diye de düşünebilirsiniz. O sizin düşünceniz ama kırık, çıkık, kullanıma engel herhangi bir durum söz konusu değil. Şimdi şöyle ben önce bahçeyi gezmek istiyorum. Dedim ya çok fırtına vardı, o yüzden her şey ayağa kalkmış durumda. Herkesin bahçesi böyle maalesef ki şu anki durum gereğince. Bakın ben şuraya kadar şöyle ilerleyeyim.
Şöyle kameraman arkadaşımız da göstersin. Şimdi bu kısımda bakın o kısım da kapalı aynı zamanda. Çünkü bu alan itibariyle tamamen size ait bir yerden bahsediyorum. Şu o kadar güzel bir bahçe ki bir de aynı zamanda evlerin konumu gereğince bakın öndeki evin buraya karşı bu tarafa bakan bir camı söz konusu yok. Kesinlikle bu tarafa doğru bakmıyor. Zaten girişi bile ön taraftan öndeki evinde. Yani çok güzel mahremiyet açısından güzel bir alandayız şu anda. Büyük yetişkin bir zeytin ağacımız var burada. Hemen bu tarafında nar ağacımız mevcut. Şurada da narinciyemiz var. Bakın orada odunlarımız bile var. Ne kadar güzel değil mi? Ya buraya güzel bir mesela evin içerisinde bir soba yapılsa şöyle güzine soba çok keyifli bir alanımız olmuş olur. Gerçekten geniş bir alanımız var şu anda burada. Şöyle ön veranda kısmına bakalım. Burası giriş kısmımıza biz arka veranda diyoruz. Burası ön veranda kısmımız. Yine salondan da buraya çıkışımız pencereler yardımıyla bir yerimiz var ama kapımız var mı oradan? Şu tarafa geleyim ben en iyisi. Evet tamam, salondan çıkış varmış. Dedim bir anda kapı görmedim de salondan çıkış mı yok acaba? Evet, buradan da salondan çıkışımız var. Ön veranda kısmımız. Bakın şöyle örnekteki eve bakalım. Bakımlı olarak yapılmış. Mesela şu kısma bakabiliriz aynı zamanda. Gayet de güzel bir kısmımız, güzel bir evimiz orada da mevcut. Şöyle yavaştan şöyle ilerleyelim. Evimizin içine doğru girelim. Gerçekten çok rüzgar var. Artık ben de üşüdüm. Hı? Tabii otopark girişi buradaki duvarı yıktıktan sonra otopark girişi yapılabilir. Sen neden avlıyorsun acaba? Lütfen çekim yapıyorum burada. Olmazı böyle şeyler. Evet, otopark girişi olabilir. Çünkü o kadar bir alanda burada söz konusu. Bu kısımlar tabii ki bakın şu kısımlar yenilendiği zaman veya bir boya yapıldığı takdirde, ufak tamiratlar da yapıldığı takdirde göze gerçekten hoş gelebilir. Neden? Şöyle gösterelim mi hemen yan tarafta duvar kısmında tamiratı yapılmış, boyanmış aynı duvar. Bakın hiçbir şey değişmiyor. Aynı yer. O yüzden bence gayet de hoş duruyor. O kısımda da gayet güzel. Şöyle içeriye doğru girelim. Kusura bakmayın böyle ellerim falan cebimde. Anlatmak istemezdim ama çok soğuk. İstanbul'a kar yağmış. Ondan böyle oldu buralarda. Buz gibi oldu. 5 derece şu anda hava. Evet, şimdi evimizi açalım. İçerisine girelim. Orada devam edelim. Evet, evimizin içerisine giriş yaptık şu anda. Salon kısmındayız. Hemen şöyle gözlüğümü yukarıya alayım. Gözlüğüme dahi bile takılıyorsunuz <laughs> çünkü. Dikkat edeyim bari böyle şeylere. Evet, salon kısmından şöyle girişimizi yaptık. Hemen şöyle tahta bir kapımız var. Aynı zamanda salonun iki tarafında bu kapı var. Hem bu tarafında hem de kameraman arkadaşımın arka tarafında.
<laughs> Devam edeyim mi? Emin iyi misin? <laughs> Tamam. Ne şartlarda çekim yapıyoruz ya. Evet, burada bir kapı var, bir de arka tarafta bir kapı var. Orası arka ve ön verandaya çıkan kısım aynı zamanda. Burada iki penceremiz var. Biz şu anda açmadık. Herhangi rüzgardan çarpma, herhangi bir şey yapmasın diyerekten, ama şöyle görsel açıdan da göstermek istiyoruz. Bakın alt kısmın pimapenleri yenilenmemiş ama üst kısmın pimapenleri yenilenmiş. Hatta şuraya bakalım mı? Şuranın da mesela yenilenmiş. Burası da mutfak alanımız. Dolap kısmının bütün tamir tadilatları yapılmış, yenilenmiş. Hiçbir sıkıntısı yok. Şimdi kış ayı olduğu için bu dağınıklık ondan dolayı. Ya bunlar dışarıda oluyor genelde. O yüzden şu anlık evin içerisine almışlar. Tabii herkese söylüyoruz, yazlıkları olan dışarıda eğer böyle ürünleriniz varsa lütfen bunları da içeriye alın. Çünkü Ege sahil kasabasındayız. Yani burada o kadar rüzgar oluyor ki bu sefer kışın başka insanların da evine zarar verebilir uçup. Hemen şu kısmından bakın. Bu arada salon kısmında 3 tane koltuk var. O minderin arkasında da koltuk var. 3 tane üçlü koltuğumuz var. Ve mutfak da dahil buraya, ama mutfağın şu kısmını, şu duvar kısmından dilerseniz buraya bir ada yapabilirsiniz. En azından kapı kısmında kesmiş olur. Hol gibi de olmuş olabilir. Buraya bir ada yapabilirsiniz veya mutfağı şöyle bir döndürebilirsiniz. Bakın merdiven boşluğu şurada. Normalde buraya hep tuvalet görmüşüzdür. Merdiven boşluğunu mesela şu anda burası boş. Burayı da depolama alanı olarak kiler gibi, yani mutfağın devamı kiler gibi buraya da depolama alanı yaptırabilirsiniz. Hemen bu kısımdan da zaten ön verandaya, az önce bahçe kısmını göstermiyor, oraya çıkış mevcut. Şimdi bu katta şunları da şöyle alayım. Bu katta bir tane banyomuz var. Bakın lavabo demiyorum, banyo diyorum. Bu kısmına bir duşakabinlik veya şöyle yarım cam yaptığınız zaman zaten gider de olduğu için hiçbir sıkıntı olmaz. Evet, burası da yenilendi. Grili renklerinde kare budular yapıldı. Bakın ben yenilendi diyorum. Herkesin zevki farklı ama bakıldığı zaman temiz ve yeni. Yani bu sebeple yenilendi diyorum. Üstüne basarak söyleyeyim, gelecek yorumlara istinaden. Yorum yapmayın demiyorum ama mantıklı yorumlar <laughs> istiyorum biraz. Evet, şimdi üst kata çıkıyoruz. Şu anda ikinci katımızdayız. Hemen bu katımda aynı zamanda ben anlatırken de masrafları da size söyleyeceğim. En azından kafanızda şekillenmesi için. Dilerseniz bu masrafları da kalem kalem buradaki masraf fiyatlarını da bizleri arayıp sorabilirsiniz. Onları da size telefonda net bir şekilde anlatmış olalım. Burada onları yansıtamayabiliriz. Güncel olarak yansıtamayabiliriz. Şimdi şöyle söyleyeyim. Merdiven kısmından geldik. Hemen şöyle merdivenlerimize de bir bakalım. Mesela bir korkuluk yapılması gerekiyor. Merdivenlerimize badana boya yapılması gerekiyor. Zemin taşları değişir mi? Kişiye var ama bakıldığında çok fazla bir sıkıntısı yok. Çok büyük bir kırıklık görmüyorum orada. Temizleme, taş temizleme yapılabilir. Bazı firmalar bunları yapıyorlar. Bunlar yapılabilir şu anda. Aynı zamanda salonda alt katında dediğim ya hani yer kısmı yenilenmişti.
Bu kısımda da yine hol kısmındaki yer bölümü de yenilenmiş. Banyo kısmı da yine buranın da yenilenmiş. Kapısı yine pimapen kapı değişmiş. Bu şekilde bir alt kısmı banyosuyla burası aynı metrekare büyüklüğünde. Buraya da küçük bir bölme, yani duşakabin yaparsanız biraz kasabilir burayı ama bu kısma böyle ayraç gibi bir cam bir alan yaparsanız, pleksi bir alan yaparsanız ya da güzel olabilir. Şimdi bu kısımdaki diğer masraflardan devam ediyoruz. Kapılar şu anda işlevi var. Herhangi bir sıkıntısı yok. Ama bakıldığı zaman eski bir kapı olduğu için değiştirilebilir. Kapılar değiştirilecek.
Yani boyanabilir kapılar.
Boyanabilir. Değiştirilse belki daha mı güzel olur? Bence daha güzel olur. Aynı zamanda odalarda yer zemini değişmediği için kırıklar var bazı noktalarda. Yer zemini değiştirilmeli. Buradaki bazı pimapenler değiştirilmiş. Yine üst katta da göstereceğim. Ya bu katta da göstereceğim. Ama yine salon ve bu kısımda da yine pimapenlerin, bu tahta pimapenlerin artık değişmesi lazım. Ömrünün dolduğunu düşünüyoruz. Hemen bu kısımda da yine ikinci odamıza gireyim. Şöyle göstereyim. Buranın da ışığını açalım. Bu kısımda da yine arka tarafta küçük bir balkonumuz var. Hemen bu alanda da yine tahta olarak kullanılmış, yapılmış. Yine bu kısımda da keza öyle. Bu alanlar değiştirilebilir ama oda metrekaresi olarak gerçekten çok güzel. Aynı zamanda yine yer döşemeleri de yine odalarla aynı olduğu için holla bağlantılı olarak değiştirilebilir. Bence çok güzel olur. Burası burada pimapen değişmiş baktığınız zaman. Yani adım adım gerçekten ev sahipleri bir şeyler yapmak istemişler ki bu güzel bir şey bence. Burada değiştirmiş. Yine kapı burada değiştirilmesi gerekiliyor. Burada da bir kişilik bir yatak, bir gardırop çok rahat bir şekilde sığabilir. Şimdilik böyle depo gibi kullanmışlar. Ama 3+1 diyor muyuz? Tabii ki diyoruz. Bence odaların da metrekaresi 3+1'e uygun bir alan. Bir badana boya yapılabilir. Tadilat tamirat görmesi gereken su almış herhangi bir yer varsa eğer ki onların tamiratı yapılabilir. Ama bizim şu anlık öngördüklerimiz bu şekilde. Yine hol kısmındaki alt ve üstteki pencerelerin pimapenleri de değiştirilmiş. O kısımda da aklınız tabii ki kalmasın. Merdiven aralıkları da gerçekten geniş. Birçok eski evlere nazaran biliyorsunuz merdivenler çok hızlı dönüyor ve çok dik oluyor. Ama bu kısımda kesinlikle zorlamıyor. Merdivenler gerçekten bir evin önemli bir aksesuarı diyeyim. Çünkü o evin odalarına karşı kullanışı rahatlığı veriyor. Şimdi bu katı da gezdik. Üst kata çıkalım. Üst katta açık terasımız var. Bir de onun hakkında konuşalım. Evet, şimdi en üst katımıza çıktık. Bu kısım şu anda açık. Kapatılabilir mi? Tabii ki kapatılabilir. Bakın hemen yan kısmı görüyor musunuz? Ne kadar kapatmış. Üstüne dahi bile çıkmış, yani çatı formasyonu olarak bile yükseltmiş. Gayet de bence güzel olmuş. Çünkü burada çok güzel bir deniz manzaramız var.
Merkezde deniz görmek gerçekten büyük bir avantaj. Bu teras kısmından da çok güzel bir deniz görüyoruz. Burada neler yapılabilir? Bu kısma bir mutfak, bir büyük salon konulabilir. 1+1 tarzında bir yer yapılabilir. Yani burası ayrı bir loft bir daire olabilir. Baktığınız zaman gerçekten çok çok güzel bir alan şu anda. Tahmini olarak bir şey söyleyebilir miyiz metrekare olarak? 40 metrekare. Şu anda ölçüm yapmadık. Cihazımız yanımızda değil ama şöyle söyleyeyim, 40 metrekare bir alanımız var şu anda bu kısımda taban olarak. O yüzden kafanızda canlandırabilirsiniz. Detaylarını yine görmek isterseniz tabii ki buyurun gelin, size burada da göstermek isteriz. Şimdi eğer ki bu mülkün sahibi siz olmak istiyorsanız ekranın köşesine bıraktığım telefon numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz. Instagram sayfamız olan Akbük Emlakçı sayfamızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Yine YouTube hesabımızı takip etmeyi, aynı zamanda videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdi ufak detaylar vardı. Onları biraz atladık, <laughs> hava şartları gereğince artık aklımızda duruyor. Evimiz 3+1'dir. 120 metrekare net kullanım alanı mevcuttur. Aynı zamanda da kullanım, yani size ait olan tapuda da gözüken metrekare olarak da 250 metrekare bir arsa payınız burada mevcuttur. Size ait olan bir arsa payınız mevcuttur. Denize burası 800 metre civarındadır. Aynı zamanda zincir marketleri 200 metre. Yine sokağın başında da bir marketimiz, küçük bir bakkalımız mevcuttur. Her yere çok yakın bir lokasyondasınız. Her yere de yürüme mesafesi gidip gelebilecek bir lokasyondasınız. Çok tercih edilen bir bölgedesiniz şu anda. Kısa bir süreliğine fiyatı söyleyelim mi? Tamam, söylüyoruz. Fiyat söylüyoruz. Peki.
5.250 ama teklifleri açık, ciddi
O harika. Tamam, fiyat 5.250.000 TL. Tekliflere şu anda açıkmış aynı zamanda bu fiyatta ciddi bir pazarlığımız da mevcutmuş. Bence kaçırmayın. Hemen bizimle iletişime geçin. Şimdilik hoşçakalın.